İkinci soru. Aşağıda verilen sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. A eşittir 1,09 çarpı 10 üzeri 6, B 123 çarpı 10 üzeri 4, C 10,54 çarpı 10 üzeri 5. Bu şekilde virgüllü olup yanında da 10 sayısının üsleri bulunan ifadelerin küçükten büyüğe veya büyükten küçüğe sıralanması istenirse aklımıza getirmemiz gereken fikir şudur. Birçok şekilde yapabiliriz bunu. Buradaki 10'un üsleri küçük, tamamen hepsinden kurtulup sayılara da bakabiliriz ama temel prensip şudur. 10 üzeri olan kısımların hepsinin üssünü aynı hale getirip önlerde oluşan sayılara bakarak sıralamayı yapacağız. Şimdi burada 10 üzeri 6 var, burada 10 üzeri 4 var, burada 10 üzeri 5 var. Hepsini küçük olan 10 üzeri 4'e getirelim. 1,09 çarpı, burada 10 üzeri 6'dan 2 tane ayırırız kenara. 10 üzeri 2 çarpı 10 üzeri 4. Bunda herhangi bir harekette bulunmayacağız. Bu 123 çarpı 10 üzeri 4. Buradakinde bir tane ayıracağız. 10,54 çarpı 10 üzeri 1 çarpı 10 üzeri 4. Buradaki 10'un karesi 100'dür. Bir virgüllü sayıyla 100, 10 gibi sayıları çarptığımızda virgülden sonraki basamaklar kurtulur. 100 ile çarparsak virgülden sonraki iki basamaktan kurtuluruz. Nedeni şudur. 1,09 109 bölü 100'dür. Bunu 100 ile çarptığımızda yüzler birbirini götürür ve 109 kalır. Burada 109 çarpı 10 üzeri 4'e ulaştık. Diğer bir burada çözüme ulaşma yolu. Üssü 2 azalttığımızda bu tarafı küçülttüğümüz için bu tarafı büyütmemiz gerekiyor. Virgülü 2 sağa kaydırarak direkt de yazabilirdik. Bu işlemsel olarak yapılışı, bir de virgül kaydırma fikri üzerinden. Üssü 2 azaltıyorsak virgül 2 sağa kayar deyip direkt 109 çarpı 10 üzeri 4 de yazabilirdik. Bu kısımlara hakimiyeti olanlar hızlıca bunlar üzerinden çözebilir. Bununla ilgili bir işlem yapmadık zaten. Burada da bir tane kenara 10 üzeri 1 ayırmıştık. 10 üzeri 1 ile yani 10 ile bunu çarparsak virgül bir tane sağa gelir. 105,4 çarpı 10 üzeri 4 olur. Buradakinde de aynen şunu yapabildik. Burada üssü 1 azaltacağız. Üssü 1 azaltırsak buradakinin büyümesi gerekir. Büyümesi için virgülün sağa gitmesi gerekir. 105,4 çarpı 10 üzeri 4 direkt yazabilirdik. Şimdi hepsinin yanındaki 10 üzeri 4'ler aynı oldu. 109, 123, 105,4'e bakıyoruz. En büyük olan buradaki 123. Demek ki en büyük olan B. Sonra burada 109, ikinci büyük olan bu. 105,4 ise üçüncü veya diğer bir deyişle en küçüğümüz. En küçük olan C.
Sonra A, sonra B. Prensibi bir kez daha tekrar edip sorumuzu noktalayalım. 10 üzeri ifadelerin bulunduğu sayıları sıralamak istiyorsak 10 üzeri kısımlarını eşit hale getirip öndeki çıkan sayıların büyüklük küçüklüklerine göre bu ifadeleri sıralarız. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.